Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renkli görüntüsü ve muhteşem lezzetiyle kahvaltı sofralarınızı şenlendirecek pırasalı omlet hazırlıyoruz. Kullanacağımız malzemelere şöyle bir göz attıktan hemen sonra hep birlikte tarifimize geçiyoruz. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle: 1 dal pırasa, 1 tutam maydanoz, 1 adet kırmızı kapya biber ve 3 adet yumurta kullanıyoruz. Birer çay kaşığı ölçüsünde olacak şekilde karabiber, pul biber ve tuz kullanıyoruz. Tuz ve baharatların miktarını damak tadınıza göre ayarlayarak ekleyebilirsiniz. Ayrıca birer yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı ve zeytinyağımız var. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Öncelikle pırasa, biber ve maydanozu ince ince doğrayarak hazırlıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzemelerimizin tümünü ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımda birçok pırasalı tarifim var. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Bu arada ben pırasalı tariflere bayılıyorum arkadaşlar. Özellikle de yumurtayla pırasayı birbirine çok yakıştırıyorum. Bu güzel tarifi sizlerin de muhakkak denemenizi öneriyorum. Bir kez denedikten sonra sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Doğrayarak hazırladığım malzemeleri bir kenara alarak başka bir kabın içerisine yumurtalarımı alıyorum ve üzerine tuz ve baharatları ekleyerek bir çatal yardımıyla güzel bir şekilde çırpıyorum.
Daha sonra yapışmaz bir tavamızı ocağımıza alarak içerisine yağ karışımımızı ekliyoruz ve tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Tereyağımız erimeye başladıktan sonra üzerine pırasa, biber ve maydanozu ekleyerek kısa bir süre kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, birkaç dakika kadar kavurduktan sonra malzemelerimizin üzerine çırpılmış yumurtalarımızı ekliyoruz ve tavamızın kapağını örterek ocağımızın altını en kısık derecede olacak şekilde kısıyoruz ve ara ara kontrol ederek omletimizi yaklaşık şöyle 4 ya da 5 dakika kadar pişiriyoruz. Alt tarafı pişen omletimin üzerini bir servis tabağıyla kapatarak ters çeviriyorum ve diğer tarafını da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum.
İki tarafı da eşit bir şekilde pişen omletimizi ocağımızdan alıyoruz. Pırasalı lezzetli omletimiz görmüş olduğunuz gibi tüm güzelliğiyle kahvaltı sofrasında yer almaya hazır. Bana göre sağlıklı ve inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.